Mehmet!
Mehmet! Neredesin be oğlum? Her yerde seni arıyoruz.
Hayrola? İşiniz mi düştü?
Şşt! Aman be hocam, ne işimiz düşecek? Biraz konuşalım istedik.
Konuşun bakalım.
Nasılsın bakalım Mambo Italiano? Hı?
Nasıl olayım abi ya? Sabahtan akşama kadar iş peşinde koşturuyoruz.
Ne söyleniyorsun be şaşkın? Lan hiç olmazsa kıçının üstünde iş yapıyorsun, ne güzel.
Ya ne demezsin. Kolaysa sen yaz bakalım.
Lan oğlum şişt, bırak şimdi. Moraller nasıl? Ha?
İdare eder. Ne oluyorsunuz be? Bir şey mi oldu yoksa?
Ya yok be Mehmet'ti. Merak ettik işte sadece.
Ya Mehmet, şu Fato olayı.
Ne olmuş Fato'ya?
Ya oğlum işte hani bizim yüzümüzden sen de gerildin.
Yaptık bir eşeklik. Kusurumuza bakma Mehmet.
Benle ne alakası var oğlum? Siz Fato'yu affettirin kendinizi.
Ya ayak yapma bize oğlum. Herkes anladı işte.
Neyi anladı oğlum ha? Neyi anladı?
Ya hani sinirlendin ya, ya onu diyor bu şaşkın.
Geçti gitti. Takmayın.
Tamam. Görüşürüz o zaman. Sana kolay geliyor oraya.
Sağ ol Mehmet.
Eyvallah.
Oğlum, bu herif harbiden aşık Fato'ya ya.
Haklısın.
Git bak bakalım koğuşu hazırlamışlar mı? Şakir'e de söyle, tuvaletleri de banyoyu da temizlesin.
Emredersiniz komutanım.
Ha bir de işleri bitince hazırlansınlar. Bir mangayla Amerikalıları karşılayacağız.
Emredersiniz komutanım.
Geldim.
Tamam, gidebilirsin.
Emredersiniz.
Bir şey mi vardı?
Revirde işlerimi bitirip geldim işte. Ne yapıyoruz?
Nasıl, ne yapıyoruz anlamadım. Bir şey mi yapacaktık?
Alay komutanı demedi mi Levent Üsteğmen'e yardımcı ol diye?
Ha. Sağ ol, biz hallettik her şeyi. Sen keyfine bak.
Keyfime mi bakayım? İşimi yapmayı tercih ederim. Şu komutan tavırlarını bırak da yardım edebileceğim bir şey söyle.
Komutan tavırları mı? Ya senin yapabileceğin bir şey yok. O yüzden söylüyorum.
Levent'cim. Levent Üsteğmen'cim. Korkma, sana yakın olmak için değil. Alay komutanının emri olduğu için buradayım.
Tamam tamam, yine başlama. Ya subay gazinosunu hazırlayacaklardı. İstiyorsan onunla ilgilen. Sonra da karşılamaya katılırsın.
Tamam. Bak gördün mü? Yapabileceğim bir şey varmış.
Kadınlar.
Ya nedir bu kardeşim ya? İyi ki bir Amerikalı askerler gelecek ha.
Abi biz Amerika'ya gitsek yüzümüze bakmazlar.
Bunlar değil miydi be bizimkilerin kafasına çuval geçiren?
Oraları karıştırma babacan. Politik mevzuya giriyor.
Arıza abi be. İngilizcesiz İngilizcesiz nasıl anlaşacağız biz bu heriflerle?
Merak etme Tosun'um. Anlaşırız bir şekil. Kalp kalbe karşıdır derler.
Uy, harbiden kalp kalbe karşıymış ula. Siz gelmeseydiniz ben gelecektim vallahi.
Eh işte seni yormayalım dedik, biz geldik.
Buyurun buyurun. Bilseydim çay kahve söylerdim kantinden size.
Manyak mısın be Lazo ya? Amerikalıları karşılamaya geliyor oraya.
He, elin cönleri için kapıya çıkıyorsunuz da bir Cemal Çavuş'u görelim diye gelmiyorsunuz. Alacağınız olsun.
Bak. Kızma be çavuşum. Bak bu vesileyle seni de görmüş olduk işte. Oo, kulüben de pek güzelmiş bak. Stüdyo tipi, bahçeli. Yeri de güzel ha. Bakkala koğuşa falan yakın. Kaç para kirası?
Şşt, beyler beyler toparlanın, komutanlar geliyor, toparlanın.
Şiştiniz mi beni ziyarete celiler?
Ya bir sus Cemal, bir sus.
Hadi bakalım beyler, hadi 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 yerlerinize. Hadi boy sırası boy sırası, hadi çabuk.
Benim yerim burası. 7.25'im ben.
Oha, metre mi lan?
Yo karış.
Hay Allah'ım ya.
Rahat. Hazır ol. Tüfek. Omza. Selam. Dur. Dikkat. Karşılama mangası emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Rahat asker.
Tüfek. Omza. Esas duruş. Rahat.
Erken çıkmadık değil mi?
Araç şoförü telsizle haber verdi komutanım. Şimdi gelirler.
İyi. Ahmet.
Emredin komutanım.
Sen manganın başına geç.
Emredersiniz komutanım.
Aa, geliyorlar komutanım.
Hazır ol!
Take your position. Attention!
Tüfek! Omza! Selam! Dur! Dikkat!
Welcome Captain.
Thank you sir. Hoş bulduk.
Bravo. Can you speak Turkish?
Evet, çok iyi değil ama ben Türkçe kurs okudu orduda. Benim Sergeant Major Mark Türkiye'de görev yaptı. O daha iyi konuşur.
Sor.
Onbaşı Türkçe konuşur ve Private Lees Türkçe bilir ama az.
Harika. O zaman rahat rahat anlaşacağız desenize.
Peki diyeyim.
Çok şirin.
Buyurun içeri geçelim.
Askerler?
Onlarla ilgilenecekler, yerleri hazır.
Oh, okey, tamam. Teşekkürler. Sergeant!
Sir!
They will show the dormitory. I want you all for training after lunch.
Yes sir!
Buyurun.
Tüfek omza! Esas duruş!
Ana, zenciye bak lan. Ödüm koptu.
Hangi zenci lan? Ben hatuna takılı kaldım da.
Oğlum kulelere bakın lan. İkiz kule, ikiz. Hay.
Yıkılıyor resmen abi.
Abi o kuleler çoktan yıkıldı.
Ama bizim kışlada hayat buldu. Hay.
Susun be! Densizler! Seyfi, emir komuta sende. Silahları bırakıp koğuşa gidin. Yerleşmelerine yardımcı olun.
Emredersiniz komutanım.
Hadi!
Sağa dön. Tüfek omza. İstikamet silahlık. Uygun adım marş. Çavuş. Çavuş.
Turn left and follow me.
Hadi come with me, come with me.
Sergeant, you take this one.
Okay.
You sleep there, okay?
Okay, thanks.
And you sleep there. What about you?
I will sleep Yeah.
Are you okay? Liz, are you comfortable there?
Yeah, I'm okay.
You're Okay.
Yeah.
This one. Yeah.
Yes.
This is my bed.
Yes, it's your bed. No, I'm gonna take this. You'll take the other one.
Yeah, okay.
That's better.